Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız çok şükür iyiyim. Bugün genel olarak yirmi koyundan ne kadar para kazanırız? Hem benim yaptığım yem rasyonu da fiyatlarımızı belirleyeceğiz. Hem de şeyle sadece kuzuyu hesaplayacağız. Yani bu süt verimi veren hayvanları işin içine katmayacağız. Tahmini tabii ki bunların hepsi tahmini, yaşayarak öğrenilecek bazı şeyler. Ona göre yani net bilgi vermeye çalışacağız ama yine de dediğim gibi üç aşağı beş yukarı oynamalar olabilir, bilginiz olsun. Öncelikle şöyle hayvanların altından ızgara sisteminden çıkarttığım gübreleri göstereyim. Görüyorsunuz hiç saman yok. Saman olmamasının sebebi tertemiz altlarının temiz olmasından kaynaklı, ızgara sisteminin olmasından kaynaklı. Yani bunu pe- peyzajcılar falan çok güzel alıyor. Yani torbasını e, burada şu an on iki on üç T L'lerde. E, hem hayvanın hem gübresi para, hem eti para, her şeyi para yani hayvanın. Hiçbir şeyi çöpe gitmiyor diyebiliriz. Karnı yeniliyor, işkembesi yeniliyor, bağırsakları kokoreçe gidiyor. Yani her şey para. Tabii bunu değerlendirmek önemli. Biz tabii bu kadarını değerlendiremiyoruz. Bunları biz bahçeye sepiyoruz. Ee, tabii normalde bir romok hayvan gübresini beş yüz altı yüz liraya alırken biz kendimiz çıkartmış olacağız. Yani e, bahçenin çoğu bitti. Az bir miktarı kaldı. Bu da oraya yeter. Yani senelik altı yüz yedi yüz lirada oradan karımız olmuş olacak. Yani hem hayvan gübremizi de kendimiz çıkartmış olacağız. Büyükbaş gübreli hayvanlarınkine beş yüz altı yüz liraya alıyorduk. Normalde küçük başlar daha pahalı. Yani kam-, e, traktör hesabı alıyorduk. Romorkları bunların bin liraya yakın, yani bin bin beş yüz lira civarı bir fiyat oluyor. Ama biz kendimiz çıkartmış olduk. Şöyle gidelim. Yem rasyonumu zaten genel olarak hepiniz biliyorsunuz. Diğer videolarımı da izlerseniz e, orada da ayrıca şeyler bulunmakta. Günlük maliyetin ne kadar olduğunu, yem rasyonlarının maliyetinin ne kadar olduğunu oradan görebilirsiniz. Şöyle samanlığı buraya yap dedim. Burayı da böyle çeviriyorum. Samanları getiriyorum. Yani bir on beş günlük samanı buraya koyuyorum. Hemen elimin altında kullanmam rahat oluyor. Yemleri de biliyorsunuz zaten posayla falan kullanıyorum. Arpa kullanıyorum, mısır kullanıyorum. Yani her şeyi kullanıyoruz. Şöyle kapımızı açalım. Bismillah deyip içeri girelim bir. Şöyle içeriye girelim. Hayvanlarımızdan da e, adaklık olarak kuzularımızın çoğunu verdik. Hatta hepsini verdik. Sadece üç dişi bir erkek kaldı burada. E, zaten üç dişiyi damızlık olarak bırakıyoruz. Bu erkeği de damızlık olarak bıraktığımızdan böyle de Frans damızlık erkek. Şöyle göstereyim hayvanda.
Damızlık olarak kullandığımızdan bu hayvanı da burada tutuyoruz. Şöyle diğer kuzularımızda ise büyüme devam ediyor diyebiliriz. Bunlar, yani şunlar zaten bunlar otuz beş kırk günlük oldular. Bunlar ise hemen hemen yirmi beş otuz günlük diyebiliriz. Bunlar da yavaştan büyüyor. Hayvanlarımızın dediğimiz gibi doğumlarını bekliyoruz. Net bir şey söyleyemiyoruz tarihlerini bilmediğimiz için. Şöyle hayvanların hemen hemen hepsinin doğumu geldi diyebilirim. Şöyle yirmi koyundan ne kadar kazanırız? Onunla ilgili genel olarak bir hesap çıkarttım sizlere. Ee, yani bu hesap üç aşağı beş yukarı tutar, e, bilir. Aynı olabilir veya üç yüz lira olmaz beş yüz lira olur. Bu şekilde düşüneceksiniz. Ayrıca yem rasyonu önemli bu konuda. Hmm, şöyle size hesabımı anlatayım. Biz yirmi koyun biliyorsunuz, yirmi koyun e, küçük çaplı bir işletme tarzı, aile işletmesi. Biz de aile işletmesinde e, yapıyoruz. Nasıl bu yirmi koyun bir aileye geçindirir mi derseniz geçindirmez. Ama e, şöyle olabilir. Asgari ücretle çalışan, bağı bahçesi olan kişilere yirmi koyun bakabilir. yirmi koyunu bakmak zor değil. Şu an burada yirmi beş tane koyun var. Ve ben her iki mes hem işimi ger- gerçekleştiriyorum hem de hayvanlara bakıyorum. yirmi koyun için çok bir zahmet gerektirmez. Onu açıkça söylemek gerekiyor. yirmi koyunda e, aldığınız hayvanlarda öncelikle e, kuzu, ben kuzu olmasından yanayım veya e, yeni gebe olmuş bir aylık falan gebe hayvanlardan almanızı öneririm. Çünkü ağır gebelerde atmalar gerçekleşebilir. Sonuçta siz yeni başlayan kişilersiniz. Ondan dolayı çok ağır gebe hayvanları almanızı önermem. Önce bir öğrenmek gerekiyor. Önceden biliyordursunuz, alın derim. Ama bilmezseniz ben mesela dört dişi bir erkekle başladım. beş hayvandı. Şu an burada on beş tane burada var. üç tane burada, dört tane burada, yirmi iki yirmi üç tane kadar bir hayvanımız var. Yani yavaş yavaş artırıyoruz. Seneye, inşallah seneye kışa elli tane hayvanla girmeyi planlıyoruz. Tabii süt ırkı da getireceğiz. Biraz et ırkı da getireceğiz. Yani yarı yarıya olacak. Burası et ırkı olacak. Burası süt ırkı olacak. İki bölme şeklinde olduğu için, kilit sistemimiz olduğundan dolayı et ve süt ırkı diye ikiye ayıracağız ve süt verimini de alacağız. Şimdi bizim hesaplayacağımız hesaplar et ırkı üzerinden. Şöyle söyleyeyim, yirmi koyun, biz yirmi koyunu biliyorsunuz genel olarak sekiz, genel olarak sekiz ayda bir doğum şeklinde hesaplamak istiyoruz. sekiz ayda bir doğum e, hesaplar isek yani e, yirmi iki yılda üç doğuma denk gelmektedir. iki yılda üç doğum ise ideal bir doğum şeklidir. E, biz Doğu Anadolu bölgesinde mesela kuyruklu hayvanlar şeydir. Yağlı kuyruk daha çok tutulur ama ben görüyorsunuz yağsız kuyruk yapıyorum. Çünkü bunların e, hem et verimi güzel oluyor hem de etlerinde koku olmuyor. Ayrıca Bunlarda sekiz ayda bir doğumu getirebiliyoruz ama kuyruklu hayvanda sekiz ayda bir doğumu sağlayamıyoruz. Yani yirmi dört ayda üç doğumu bunlarda gerçekleştirebiliyoruz ama onlarda yağlı kuyruklarda gerçekleştiremiyoruz. İkizlik oranı biliyorsunuz ki ben Romano ve Melezi yapıyorum. Bu ikizlik oranları bunların yüzde iki yüzlerde. E, Merinos ve diğer ırklar ise yüzde altmışlarda diyebiliriz. Biz bunu e, genel olarak Ile-de-France olsun, e, Merinos melezleri olsun yüzde yetmiş, yüzde seksenler denir. Ama biz hesabımızı yaparken yüzde elli olarak hesaplayacağız. Yani biri ikiz doğurdu, biri tek doğurdu şeklinde hesabımızı yapalım ki yanılmamış olalım. Tabii e, üç yüz de doğuran olur, ikiz de doğuran olur, tek de doğuran olur. Biz ondan dolayı ölümler olur. yüzde elli olarak hesaplayalım. Yani yüzde yetmiş desek bile ne yüzde yirmisine ölüm hesaplamış olacağız. yüzde ellisine ise doğum gerçekleşmiş ve büyütmüş olacağız. Öyle diyelim. Yani iki hayvandan biri ikiz doğurdu şeklinde düşünebilirsiniz. Benim diğer videolarımı izlerseniz yem rasyonlarında benim maliyetlerim bir lira yetmiş kuruş, bir lira altmış kuruşlarda. Ee, ama ben genel olarak bir lira yetmiş, bir lira altmış kuruşlar değil de iki lirada hesaplamak isterim. Çünkü bu arada bir iki lira iki yüz üç yüz kuruş doğrusu oynayabilir. Ondan dolayı onlara çok e, ayrıntılara girmemek gerekiyor. Ama maliyet, herkes kendi maliyetine göre kendi hesaplaması gerekiyor. Çünkü benim maliyetim biliyorsunuz ben posalarda kullanıyorum. Benim posalara ulaşımım kolay olduğu için posaları da kullanabiliyorum. Sizlerden de önerim yem maliyetini düşürecek şekilde yemlerle kullanmanız. Özellikle doğuma son bir ay kala ve doğumdan sonraki bir ayda biraz daha yem maliyetini yükseltebilirsiniz. iki buçuk liralara kadar çıkabilirsiniz. Hatta üç liralara çıkan var. Nasıl buğday eklersiniz. Ayrıca flashing dediğimiz uygulamayı yaptığınızdan dolayı süt hayvan artık emzirdiğinden dolayı şey yapmanız gerekiyor. Enerji miktarını artırmanız gerekiyor. Enerji miktarını artırırsanız da tabii veriminiz artacaktır. Ondan emin olabilirsiniz. Günde iki T L yeme, yiyen hayvan yirmi tane hayvan günde kırk T L yemektedir. Yani günlük koyunların bana gideri kırk T L, aylık bin iki yüz T L ve e, yılda on dört bin dört yüz T L yem tüketmektedir. Yani on dört bin dört yüz T L'lik yem tüketiyor. on beş bin liralık yem tüketiyor diyelim. Biz bunların verimini yüzde ellilerde hesapladığımızdan dolayı her iki yılda, her sekiz ayda bir yirmi kuzu, koyundan otuz tane kuzu alacağız. otuz tane kuzu dememiz iki yılda doksan tane kuzu demektir. Biz bu <laughs> doksan tane kuzu demektir. Biz, do, biz bu doksan kuzuyu beş ayda kesime göndereceğiz. Ee, tabii damızlık bırakacağız. Damızlıklarımızdan içine katacağız. Bunları da hesaba katmak gerekir. Yani şöyle diyeyim, dişileri kendimize bırakacaksak İlk bir iki yıl tabi bunlardan kazancımız daha düşecektir. Ama siz yok dişileri de bırakmayacağım, dişileri de satacağım derseniz ona göre satıcını gerçekleştireceksiniz. Tabi burada kısır hayvanlarınız olacak. Kısır hayvanlar çekeceksiniz. Dişilerden ayıracaksınız. O şekilde olacak. Ee, o şekilde olarak döndüreceksiniz. Yani e, otuz kuzu e, bin, tanesi bin iki yüz T L'den beş, beş aylarda e, kırk kilolara ulaşır, kırk beş kilolara ulaşır canlı. O da yirmi üç yirmi dört kilo et demek ve e, şu an karkas elli liradan desek bile ne, şu an elli beş elli altılarda ama biz elli desek bile ne bin iki yüz T L gibi bir fiyat tutar. bin iki yüz T L demek bir doğumda otuz altı bin T L kazanmak demek. Yani sekiz ayda bir otuz altı bin, yani üç kez yirmi dört ayda üç doğum yaptıracağımızdan dolayı otuz altı bin çarpı üç yüz sekiz bin demek. iki yılda yüz sekiz bin kuzulardan kazancımız demek. Biz süt sağmıyoruz. Sadece ete beslediğimizden dolayı şöyle bizim yaptığımız hesap et üzerinden olacak. Ee, her şeye kuzu, tek gelirimiz kuzular olacak bizim. Et, süt gelirimiz olmayacak. Tabii süt hayvancılığı yaparsanız iş değişir. O zaman yılda bir doğuma döndürürsünüz. Laktasyonda üç yüz litrelere yakın süt alırsınız. Onun da hesabını ayrıca yapmak gerekir. otuz altı bin e, demek üç çarpı otuz altı bin dediğimizde yüz sekiz bin. Yani yirmi dört ayda kuzulardan gelirimiz yüz sekiz bin T L. Öyle diyebiliriz. yüz sekiz bin T L ise biz e, hayvan başı e, kuzularda özellikle şöyle hesaplamak gerekiyor. Kuzularda e, hayvan başı dört yüz lira kadar iki torba yem tüketir, bir balya yonca tüketmektedir. Hatta bir balya yoncayı da tüketmez. iki torba yem şu an iki yüz elli liralarda. Biz e, yani tahmini kuzunun masrafı bize üç yüz lira gibi bir şey olur ama biz dört yüz lira olarak hesaplayalım. dört yüz lira yirmi dört doksan tane kuzumuz var. yirmi dört ayda doksan tane kuzu büyüteceğiz. Kuzu giderimiz otuz altı bin T L olmaktadır. dört yüz çarpı doksan otuz altı bin T L kuzu giderimiz olmaktadır. otuz altı bin T L kuzu giderimiz olduğundan dolayı bizim kazancımız biliyorsunuz kuzulardan yüz sekiz bin liraya sattık. otuz altı bin lira şeyin geliri oldu. Ee, kuzunun yiyeni oldu. on beş bin lira koyunların yemesi oldu. Etti size elli bir bin lira. yüz sekiz bin lira kazançtı, elli bir bin lira gider. elli, yüz sekiz bin liradan da elli bir bin liraya çıkarttığımızda elli yedi bin lira kazancımız oluyor. yirmi dört ayda yirmi hayvandan kazancımız elli yedi bin lira. Biz bunun yedi bin lirasını veterinerlere kısalım. Yani yedi bin lira zannetmiyorum ama yedi bin lira veterinerlere gitti farz edelim. elli bin lira. Yani yirmi dört ayda biz ek gelir olarak elli bin lira kazanıyoruz. yirmi dört ayda elli bin lira kazanıyorsak aylık gelirimiz iki bin küsür lira, iki bin yüz, iki bin iki yüz liraya denk gelir. Biz bunu iki bin lira diyelim. Asgari ücret alıyoruz iki bin sekiz yüz iki bin dokuz yüz lira. Ee, iki bin lira da ekstra gelir ettim bizim maaşımız dört bin sekiz yüz beş bin liralar. Biz tabii süt yaparsak daha da karlı olacaktır. Ya kim ne derse desin koyun para etmiyor, yalan söylüyor. Kim bilmiyorum neden böyle bir şey yapıyorlar. Kabataslak hesaplarımızı görüyorsunuz. Satarken yüzde yüz yetmiş ikizlik oran diyorlar. yüzde iki yüz ikizlik oran diyorlar ama para kazanıyor musunuz dersen yok kazanmıyoruz diyorlar. Yani burada hesabına baktığımızda bu ihtimali ben çok göremiyorum. Ben daha kapalı sistem bakmama rağmen, yemlemenin hepsi bana ait olmasına rağmen, diğer videolarımda görebilirsiniz. O videolarımda da e, her şeyi, e, yem rasyonlarımın her şeyi meydanda. bir lira altmış kuruş, bir lira elli kuruşlara kadar maliyetimi düşürebiliyorum. Yani e, hesap kendileri hesaplarken üç liradan dört liradan hesaplıyorlar günlük bir koyunun masrafı. Göreceğiz inşallah. Devamında da hepimiz göreceğiz. E, genel olarak hayvanlarımızın nasıl olduğunu. Yani e, satma konusunda kesinlikle korkmayın. Kasaplar zaten e, istiyorlar. Yani hayvan istiyorlar. E, özellikle. Kasaplara birçok arkadaş satma konusunda sıkıntı olur mu diye düşünüyor. Ya siz kasaplara satmasanız bile ne? Şu an e, damızlık koyunun tanesini bin yedi yüz bin sekiz yüz liradan, kuzunun tanesini bin yedi yüz bin sekiz yüz liradan aşağı veren yok. Erkek orijinal kuzulara iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz lira fiyat çekiyorlar. Yani siz nasıl kazanmıyorsunuz? Bir, ben burada bin iki yüz lira hesapla size aylık iki bin lira para kazandırdım. Ee, siz bir e, bin iki yüz değil de iki bin beş yüze sattığınızda düşünsenize bir tane damızlık kuzu olarak. O zaman sizin kazancınız elli bin aylık iki bin lira değil dört bin lira olur. yirmi koyunla hiçbir şey. Yani açıkça size söyleyeyim. Ee, besleyecekseniz orijinal hayvan besleyip damızlıkla e, satabilirsiniz. Ama orijinal hayvan biraz pahalı dediğim gibi. Ben melezlemeden yanaydım. Kasaba çalıştığımdan dolayı tabi orijinal hayvanlara da döneceğiz inşallah. Sakız ırkına da döneceğiz. Sakız getireceğiz. Kapalı yaptığımızdan dolayı artık e, bir şekilde beşer altışarla başlayıp elli altmışa kadar çıkartacağız. Tabi farklı düşüncelerimiz, projelerimiz var. Onları da faaliyete sokacağız bu şekilde arkadaşlar. Yani yirmi koyunla benim yüzde elli ikizlik oranıyla günlük benim yem rasyonlarına bakarsanız günlük yem rasyonum e, hayvan başı bir nokta altı T L, bir nokta yedi T L masrafı ama ben iki T L olarak hesaplıyorum. Hayvan başı iki T L masraf ile e, yedi bin lira da ekstra ben veteriner gideri diye belirttim. yedi bin lira veteriner gideriyle e, kazancımız yirmi dört ayda elli bin lira. Yani aylık iki bin liranın üstünde iki bin yüz iki bin iki yüz liralar kadar bir kazancımız oluyor. Yani e, gerçekler bunlar. Yani kesinlikle sizi yanıltmak istemem. Ben damızlık, yine söylüyorum, ben damızlık satıcı değilim. Ben kasaba çalışan bir adamım. Gelip benden deseniz ki şu kuzuyu kaça verirsin, şu kuzuyu kaça verirsin. Ben kasaba bin iki yüze veriyorsam size de bin iki yüze veririm. Çünkü ben e, kesiyorum sonuçta. Benim için bu bir ettir beş ay sonra. Öyle düşünün. E, Yani gelip deseniz ki ben sizin hayvanlarınıza zaten şu an hayvan satmıyorum da, erkek hayvanlardan isteseniz bile ne, dediğim gibi ben kasaba ne kadara veriyorsam yiyeceğe de aynı fiyata veririm. Yani kasaba elli beşten veriyorsam sizlere de elli beşten veririm. Çünkü bana bu kazanç yeterli olur genel olarak. Fazlasında gözüm yok. Rabbim herkese nasip eylesin kazançları inşallah. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Ee, hesabımız bu şekilde. İster inanın ister inanmayın. Herkes hesabını yapsın. Bu işlere girmek yirmi hayvan kimseyi batırmaz. yirmi hayvan demek yirmi beş bin lira demek. Nice yirmi beş bin liralarımız çöpe gitti diyebiliriz. yirmi beş bin lirayla girip çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Ama tabii bu hayvanların şeyini verirseniz, hakkını verirseniz, hakkını vermezseniz hayvanlarda hastalık olur, yara olur, ıvır olur, zıvır olur. Görüyorsunuz ben hayvanlarım üzerinde bir tanesinin üzeri ıslak değildir. Görüyorsunuz. Hayvanın altı yaşsa hayvan hastalanır. Şu hayvan doğuma yaklaşmış. Görüyorsunuz hiç üzerinde töbe pislik yok. Bundan tahminim üç yüz. Ha, söylüyorum bu hayvan üç yüz olacak. Bu hayvan ilk doğumu olacak. Bu hayvan da doğuma yaklaşmış. Bu da meme salmış. Bu da meme salmış. Şunlar Romanovların tamam meme saldı. bir, iki, üç, dört, beş, beş tane, altı, yedi tane hatta hayvanın meme saldı. Bekliyoruz. Bugün yarını yok diyebiliriz. Net tarihimizi bilmediğimizden dolayı biraz sıkıntı yaşıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar, e, sizler de beni desteklemek, desteklemek istiyorsanız YouTube kanalıma abone olarak takipte kalmayı unutmayınız. Biz doğrularımızdan vazgeçmeyeceğiz. Artık insanlar ister inansın, ister inanmasın. Ben her zaman söylüyorum. Benim YouTube kazancım, ben YouTuber değilim. YouTube'dan bir kazancım yok. Zaten e, YouTube şu an olaylar da çok değiştirdiği için şirket açma ıvır zıvır. E, ondan dolayı benim için YouTube kazancı bitmiş. Ben mümkün olduğu kadar videoda atmaya çalışıyorum. Sıkıntılar da yaşıyorum ama atmaya çalışıyorum. Mesela bu videoyu dört gün sonra attım, beş gün sonra attım. Ben YouTuber olsam ben günlük üç video çıkartırım size. Açıkça söylemek gerekirse. Ama ben dediğim gibi ben YouTuber değilim. Ben kendi üreticimim. Ayrıca insanlara yardımcı olmak istiyorum. Her bir kişinin Allah razı olsun demesi benim için çok kıymetli. Allah razı olduktan sonra kul razı olmasa da razıyım. Onu söyleyeyim sizlere. Yeter ki Allah razı olsun. Doğru söylemek gerekirse. Tekrardan arkadaşlar yine de YouTube kanalıma abone olarak takipte kurma, kalmayı unutmayınız. Bildiri butonu açarak video yayınladığımızda bildirileriniz gel gelir sizlere ve videolarımızı kaçırmazsınız. Videomuzu beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayınız ve yorum yapmayı unutmayınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.